Kıymetli dostlar, şimdi bir tane zeytin delicemiz var burada. Onu aşılayacağız. Dalından aldığımız bir yıllık sürgünlerden bu domat kalemliği, domat zeytini kalemliği, yani yeşil sofralık zeytin. Şöyle bu şekilde kestik. Sonra yaprakları yarı yerinden bu şekilde kesmemiz gerekiyor. Bunların diplerinde hep gözler var. Elle sıyırırsak bu gözleri bozarız. O yüzden bu şekilde makasla yarı yerinden kestik. Sonrasında ağacımız ince olduğu için bu şekilde ince bir kalemlik tercih ettik. 5-6 santimlik şöyle yerinden kalemi açacağımız bölgeyi, kalemi ağaca monte edeceğimiz bölgeyi açtık böyle bu şekilde görüldüğü gibi. Özün yarısına kadar indik. Gözlerin buradaki kısımlarını bıçakla temizledik. Arkasındaki yeşil dokuyu da hafiften böyle sıyırıyoruz. Bu şekilde kalemliğimiz hazır. Şimdi hemen gövdeden keseceğimiz, kalemi takacağımız yeri kesiyoruz. Bu şekilde kestik. Hemen aşının yapılışını göstereceğim size. Öncelikle bu şekilde ağacın kabuk verip vermediğini kontrol ediyoruz. Bu ağaç güzel kabuk veriyor. Hemen şöyle bir kılavuz açıyoruz kendimize. Bu şekilde görüldüğü gibi bakın. Doku yırtığı kendiliğinden oluşuyor. Kabuk vermeseydi ben bunu bıçakla çizip öyle takacaktım. Ama kabuk verdiği için bıçakla çizmeye gerek yok. Doku yırtığını kendisi daha çabuk kapatıyor. Görüldüğü gibi şu anda aşımızı buraya taktık. Hemen yapmamız gereken işlem, bunu bantla bu şekilde hava almayacak şekilde sarmamız gerekiyor. İyice hava aldırmayacağız, bu şekilde saracağız bunu. Hem bant onu temasını daha iyi sağlıyor oraya. Bu şekilde görüldüğü gibi sardık. Hemen kalemin en uç noktasına da bir tane bant yapıştırıyoruz. Buradan su kaybı, nem kaybı olmasın diye. Bu şekilde kabuk altı zeytin aşılamamız tamamlanmış oluyor. Bir sonraki aşı çalışmasında buluşmak dileğiyle. Herkese iyi günler.